Takıyorum. Taktım. Oha! Oluyor, şarj oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı ışığı yandı. Şarj oluyor. İnanılmaz. Merhaba arkadaşlar. Bugün şu görmüş olduğunuz telefonu biz de herkes gibi soğan ve patatesle şarj etmeyi deneyeceğiz. Patatesle ve soğanla gerçekten şarj oluyor mu? Uras abinin denediği gibi yoksa gerçekten şarj olmuyor mu? Bir bakalım isterseniz. Ben de sizle birlikte denemek ve görmek istiyorum. Gerçekten merak ettim. Bu soğanla şarj nasıl oluyor diye arkadaşlar. Bir bakalım şarj edecek mi? Öncelikle bir tane tabii ki şarj makinesine ihtiyacımız var. Şarj makinemiz hazır. Bir tane böyle bir şarj makinemiz var. Ve genelde gördüğüm kadarıyla insanlar telefonu şarj ederken büyük, iri ve hani enerjisi bol bir soğan kullanıyor. Aynen bunun gibi. Şöyle bir soğan ihtiyacımız var. Yapmamız gereken ilk şey bu soğanda iki delik açmak ve fişi soğana, ardından telefona takmak. Deneyelim bakalım. Çalışacak mı? Hemen soğana şöyle enerjisi bol görünen yer neresi? Sanki buradan çatlamış enerji var burada. Şöyle soğana bir delik açıyorum. Bir de şöyle fişin geleceği yere, bir de şuraya. Hemen arkadaşlar şuraya delik açtım. İki yere. Oo, acı acı suları fışkırıyor. Hemen arkadaşlar şarj makinemizi bu delikten takıyoruz. Enerjisi bol bir yer galiba. Gerçekten acı kokusu ve suyu çıktı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefona, şarj makinesine soğanımızı taktık. Acaba şarj edecek mi? Bakalım. Denemek için hazır mısınız arkadaşlar? Ben hazırım. Deneyelim. Hemen şöyle sizin de gözünüzün önünde telefonu takıyor. Taktım. Oley! İnanılmaz, gerçekten etti. Uras abi yaptığında olmamıştı. Nasıl oldu bu? Aa! Gerçekten şaka mı ya? Nasıl oluyor? Düzgün soğan kullanırsak gerçekten oluyor mu ya? İnanılmaz. Şarj oluyor arkadaşlar. Bir daha deneyelim. Tekrar deneyelim. Şarj oluyor. Acaba Uras abininki iPhone diye mi şarj olmamıştı? Gördüğünüz gibi kablo başka bir yere bağlı değil arkadaşlar. Soğana bağlı. İnanılmaz şarj oluyor. Yani bu deneyi bir de patatesle yapmak istiyorum.
İnanılmaz. Bu arada soğanın gözleri nasıl? Gözleri oldu. Bir de arkadaşlar aynısını şöyle bir patatesle. Patatesin altı ıslanmış. Çünkü ben patatesi yıkadım. Çamurluydu biraz. Evet. Bir de patatesle denemek istiyorum arkadaşlar aynısını. Aynısını patatesle de yapmak istiyorum. Şurada enerjisi bol gibi görünüyor. Hani böyle şey olmuş. Şişmiş orası. Ne oluyor arkadaş? Telefon nereye gidiyorsun? Şöyle bir yerden. Aa, taktık. Tornavidaya gerek kalmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taktık. Bunu da deneyelim. Patates etmez ama ya. Soğan biraz hani acı, içinde asit var falan filan diye ediyordur ama soğan etmez. Patates etmez. Deneyelim. Takıyorum. Şöyle kabloları göstereyim. Kablonun bir yerden başka bir yerden gelmediğini anlayın diye. Ne oluyor arkadaşlar? İfşa oldum iyice ya. Şöyle takıyorum. Taktım. Oha! Oluyor. Şarj oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı ışığı yandı. Şarj oluyor. İnanılmaz. Arkadaşlar telefonumuz şarj oluyor. Patatesle telefon şarj oluyor. İnanamadım. Gerçekten Uras Benlioğlu'nun telefonu iPhone diye olmamış olabilir. Öncelikle arkadaşlar şu gördüğünüz şarj adaptörünün içini söktüm. Sonra içindeki parçayı çıkardım. Gördüğünüz gibi kablosunu şuradan kestim. Ve USB'sini kullandım. Bu USB'nin geri kalan kısmını gördüğünüz gibi pense yardımıyla kırdım. Sonra USB'nin artı kısmına kırmızı kabloyu, eksi kısmına da yeşil kabloyu lehimledim. Gördüğünüz gibi artı kısım böyle tuttuğumda, USB şöyle tuttuğumda en sol taraf, eksi kısımda en sağ taraf oluyor. Bunlara kablolarımı lehimledim. Daha sonra şu gördüğünüz saat pillerini bu şekilde yapıştırdım. Şimdi bu aşamadan sonra yapmamız gereken şey şu. Şu kırmızı kabloyu pilin şu görünen kısmına, yeşil kabloyu da ön tarafına bantlamak oluyor arkadaşlar. Hemen bandımızı alalım.
Daha sonra şu parçanın içine şu USB'yi düzgünce yerleştirmek kalıyor. Evet. Patatesle çalışan ve soğanla çalışan şarj makinemiz hazır. Evet arkadaşlar, soğanlı ve patatesli bir videonun sonuna geldik. Patatesle, soğanla telefon şarj olmaz arkadaşlar. Bunu herkes bilsin istedim. Burası abi denediğinde de olmamıştı. Normalde bizim telefonda tabii ki olmaz. Ondan bir farkı yok bu telefonun. Sonuç olarak diyeceğim o ki böyle şeylere inanmayın arkadaşlar. Şarj makinalarınızı veya işte araçlarınızı, USB girişlerinizi boşuna kirletmeyin. Soğanı, patatesi israf etmeyin. Böyle şeylerle gerçekten telefon şarj olmaz. Limonla şarj olur falan videoları var. Evet, limon bakırla birleştiğinde veya işte bazı metal araçlarla birleştiğinde enerji veriyor ama telefonu şarj edecek kadar enerji vermez bir tane limon. Onun için lütfen böyle videolara inanmayın. Kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz şeyleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizinle deneyler yapacağız. Görüşmek üzere. Bay bay.